En gerçekçi 5 oyun. 5. Death Stranding, gerçek dünyaya benzerlik ve detaylar oyunun atmosferini büyüleyici kılıyor. 4. Cyberpunk 2077, Night City'nin neonlarla dolu sokakları, detaylı karakter tasarımları ve ışık efektleriyle çarpıcı bir dünyaya ev sahipliği yapıyor. 3. The Last of Us Part 2, duygusal derinlik ve görselliği bir araya getiren bu eseri, özellikle yüz ifadeleri ve animasyonlardaki inceliklerle dikkat çekiyor. İkinci Microsoft Flight Simulator 2020, uçuş simülasyonuna yeni bir boyut getiren bu oyun, uydu verileriyle gerçek dünya haritaları, dinamik hava sistemleri ve inanılmaz görselliğiyle neslin başyapıtı olarak nitelendiriliyor. Ve birinci Red Dead Redemption 2, Rockstar Games'in Batı'nın atmosferini kusursuz yansıtan bu açık dünya başyapıtı, her dokusu, ışığı, hava koşumu simülasyonu ve karakter animasyonuyla adeta yaşayan bir dünyaya dönüşüyor.